otuz dört yaşındaki Sinem Kobal, ikinci bebeğini kucağına almak için gün sayıyor. Kenan İmirzalıoğlu ile evliliğinden Lalin adında bir kız evlada sahip olan Sinem Kobal ailesi ile gündemde. Babası, kardeşi derken Sinem'in annesi Nuray Kobal da adından söz ettirdi. Tarzını değiştiren Sinem Kobal'ın annesine sosyal medyada beğeni ve yorum yağdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. yirmi bir Ekim iki bin yirmide ilk bebeği Lalin'i dünyaya getiren Sinem Kobal şimdilerde ikinci bebeğini kucağına almak için gün sayıyor. Son hali merak konusu olan yedi aylık hamile Sinem Kobal'ın sosyal medya hesabından yapacağı ilk paylaşım büyük bir merakla bekleniyor. Sinem Kobal'ın ailesinden gelen paylaşımlar da bir hayli dikkat çekiyor. Bu sırada Sinem'in ailesinden gelen paylaşımlar da bir hayli dikkat çekiyor. İmaj değiştiren Nuray Kobal'ı görenler, Sinem'in aynısı, diyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.